Şu anda dünyada gelişmiş ülkeler içerisinde neredeyse nükleer başlıklı füzesi olmayan ülke yok. Şimdi değerli kardeşlerim, her şey güzel de birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var. Bir tane iki tane değil. Ama benim elimde nükleer başlıklı füze olmasın. Ben bunu kabul etmiyorum.
Milli Uyanış'a hoş geldiniz. Öncelikle hepinize selamun aleyküm. Türkiye'nin geliştirdiği yerli ve milli teknolojiler sayesinde askeri gücümüz her geçen gün katlanarak artıyor. Bu durum karşısında oldukça büyük bir rahatsızlık duyan Yunanistan'daysa Türk karşıtı propaganda tam gaz devam ediyor. Bu kapsamda Türkiye'nin hem uluslararası arenada zor duruma düşmesi için hem de Yunan kamuoyundaki Türk düşmanlığının giderek körüklenmesi için birbirinden ilginç haberler yayınlanırken ortaya atılan bir iddia var ki eğer gerçekse yer yerinden oynayacak. Yunan medyası Türkiye'nin nükleer silahlar ürettiğini iddia ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Yunanistan Türkiye'nin nükleer silahlar ürettiğini iddia ediyor. Bu konuda herhangi bir kanıt ya da bir ipucu söylemiş değiller. Ancak söyledikleri şey Türkiye'nin hedefinin nükleer silahlar olduğu ve hedeflediği her şeyi gerçekleştirmeyi başardığı için bu teknolojiyi de gizlice geliştirdiği. Aslına bakarsanız bu biraz doğru olabilir. Çünkü bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan bile Türkiye'nin nükleer silahlara sahip olması gerektiğini en üst perdeden söylemişti. Yani devletin üst kademesinde nükleer silahların üretilmesine yönelik bir yönelim olduğu biliniyor. Ancak bu konuda bir proje başlatıldı mı ya da yürütülüyor mu bunu tam olarak bilmiyoruz. Biz şimdilik Yunanistan'da çıkan haberleri gündeme getirerek bu haberlerin detaylarına bir bakalım. Türkiye'nin savunma sanayi sistemlerini ciddi manada takip eden ve Türk kamuoyundan daha fazla Türk silahlarına hakim olan Yunan basını yayınladığı bir makalede Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in açıklamaları ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmişte yaptığı konuşmalara atıfta bulunarak Türkiye nükleer silahlar ve kıtalar arası balistik füzeler geliştiriyor dedi.
Yunanistan'da yayın yapan Defense Point nokta G R isimli basın kuruluşunda yayınlanan makalede, Türkiye'nin ajandasında yeni gizli askeri programlar var ve herhangi bir dış tehdidi ortadan kaldıran yeni yetenekler geliştiriliyor. Bu, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından ifade edildi. Rakibi kim olursa olsun şaşırtacak silahlarımız olacağını söyleyebilirim. Yapacak çok işimiz var, hatta uzun bir yolumuz var. Türkiye'yi kolay bir hedef olarak gören herkes pişman olacaktır ifadelerini Yunan basınına taşıyan Defense Point nokta G R isimli basın kuruluşu, bu sözlerin Türkiye'nin gizli silahlar geliştirdiğine dair bir ipucu olduğunu ifade etmiş. Makalede Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan öncülüğünde yabancı silah sistemlerinden kurtulmak için çalıştığı belirtilirken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat yaptığı bir açıklamaya da atıfta bulunarak, Erdoğan'ın dünyanın büyük devletlerinde nükleer silahların olmasını kabul etmiyoruz, sizde var, bizde yok, biz bunu kabul etmiyoruz sözlerinin Türkiye'nin nükleer silah geliştirmesi için bir niyet mektubu niteliği taşıdığı ifade edilerek, Türkiye'nin gizli bir şekilde nükleer silah geliştirdiği iddia edilmiş. Peki bu iddia doğru mu? Türkiye gizliden gizliye nükleer silah mı geliştiriyor? Bu konuda size ne evet diyebiliriz ne de hayır. Çünkü devletimizin en üst kademesinden nükleer silahların üretilmesine dair bazı açıklamalar geldiği doğru. Ancak Savunma Sanayi Başkanlığımızdan ve savunma sanayi geliştiricisi firmalarımızdan herhangi bir şekilde nükleer teknolojiyle alakalı bir proje duymuş değiliz. Ama bu projenin gerçekleştirilmediği anlamına da gelmiyor. Çünkü bazı projeler o kadar gizli üretiliyor, o kadar gizli geliştiriliyor ki sadece ve sadece envantere girme tarihinde biz de bu projeleri duyarak detaylarına vakıf olabiliyoruz. Türkiye'nin ileride mutlaka ama mutlaka bir nükleer teknolojiye sahip olacağı kesin. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu en önemli silah sistemlerinin başında gelen nükleer silahlar, Türk savunma sanayinin en yüksek teknolojiyle ürettiği ürünler olacaklar ve Türkiye'nin beka kabiliyetini hiç olmadığı kadar üstün bir noktaya taşıyarak ülkemizi global arenada sonsuz bir yaşam döngüsüne kavuşturacak. Böylelikle hiçbir devlet Türkiye'ye saldırma cüretinde bulunamayacak. Hiçbir devlet Türkiye'yi yok etme, Türkiye'yi işgal etme gibi hayalleri aklının köşesinden dahi geçiremeyecek.
Türkiye nükleer bir güç olduğunda bugün nasıl Amerika ile Rusya, Rusya ile Çin, Çin'le Amerika birbirine saldıramıyorsa, Hindistan'la Pakistan birbirine saldıramıyorsa kimse bize de saldıramaz. Çünkü nükleer güce sahip olan bir ülkeye saldırmak intihar etmekle eşdeğer. Bir ülkeyi bir saniyede yok edemezsiniz. Evet, belki nükleer silahlarınızla yüzlerce atış yaparak ülkeyi büyük bir çöküntüye sürükleyebilirsiniz. Hatta nüfusunun yüzde doksan beşini bile yok edebilirsiniz. Ama bunu yaparken karşınızdaki gücün nükleer güç olduğunu hesaba katmalısınız. Nükleer güce sahip bir ülkeye nükleer silah atmış olmak, cevap olarak da nükleer silah alacağınız anlamına geliyor ve bu da Türkiye'nin ulaşmak istediği en büyük caydırıcılık. İşte nükleer caydırıcılık böyle bir şey. İnşallah ileride Türkiye nükleer silahlarını milli ve yerli olarak üretmiş bir ülke olarak dünyanın süper gücü devletlerden birisi haline gelecek. Ancak o zamana kadar Yunan medyasında çıkan haberleri de ciddiye almamız yersiz. Çünkü Yunanistan'ın asıl amacı Türkiye'nin böylesine bir girişimi başlatmasından önce böyleymiş gibi bir algı oluşturarak Türkiye'ye şimdiden nükleer konusunda uluslararası baskı gelmesini sağlamakta olabilir. Bu konuda niyetlerinin iyi olmadığına eminiz diyelim. Yine de böyle bir proje varsa devletimize Allah yar ve yardımcı olsun. Peki sizce Türkiye nükleer silahları üretmeli mi ya da üretmemeli mi? Lütfen yorum kısmına yazın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açık duruma getirerek yüklenen videolardan anında haberdar olmayı ve bu tarz videoları beğeniyorsanız katıl butonu üzerinden bizlere ve kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.